Herkese merhabalar. Football Manager iki bin yirmi bir on yıllık Süper Lig simüle videomuzda sizlerle birlikteyiz. Oyunumuzu on yıl simüle ettik. Bakalım bu on sezon içerisinde kimler kupalar kazanmış, milli takım seviyesinde hangi kupalar kazanılmış, Avrupa'daki kupalara da göz atacağız ve en yüksek bedelle transfer olan oyunculara da göz atacağız bu on yıllık süre içerisinde. Gelen kutusundan takip edilen liglere gidiyoruz. Lig tablosuna geldik. Son şampiyon Beşiktaş. Geçmişe gidelim. Geçmiş şampiyonlardan Fenerbahçe ilk sezon şampiyon olmuş. Başakşehir, Trabzon, Galatasaray her sene birer kez. İlk sene Fenerbahçe şampiyon olmuş. Sonra Başakşehir, Trabzon, Galatasaray, tekrar Trabzon, üç sene üst üste Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş'la on sene tamamlanmış. Toplamda Galatasaray dört, Trabzonspor üç, Beşiktaş, Başakşehir ve Fenerbahçe'de Süper Lig'de birer kez şampiyon olmuşlar. Burada rekorlara da göz atmak istiyorum. En fazla puanı yirmi altı yirmi yedi sezonunda Galatasaray almış. E, doksan altı puan iyi bir puan. yirmi altı yirmi yedi sezonunda Galatasaray otuz bir maç kazanmış. En fazla galibiyet sayısına ulaşmış. En yüksek ortalama seyirci, düşük ortalama seyirci, bunları da geçelim. En yüksek seyirci ortalaması Galatasaray'da olmuş. yirmi dokuz otuz sezonda kırk yedi bin kişi. En uzun galibiyet serisi Galatasaray Mayıs ve Kasım ayları arasında iki bin yirmi yedi yılında on beş maç kazanmış üst üste. Burada başka ilgi çekici istatistik neler varmış? En fazla, evet, gol hala Tanju Çolak'ta otuz dokuz gol, o geçilmemiş. İrfan Kahveci en fazla asist yapan oyuncu. yirmi altı yirmi yedi sezonda on yedi asisti var. Ee, en genç golcü Ümitcan Yeni Malatya Spor'da Fenerbahçe'ye karşı atmış e, golünü. Burada da en yaşlı golcü Emre Belözoğlu var. Rize Spor atmış otuz dokuz yaşında. En genç oyuncu Caner Bozkurt Adana Spor, e, Adana Spor formasıyla Rize'ye karşı oynamış. En yaşlı oyuncu Atiba kırk bir yaşında mı? Vay be. Caner Bozkurt'un rekoru kırılmamış bu arada, onu düzelteyim. iki bin dört yılında oynanan Adana Spor Rize Spor maçında oynamış Caner Bozkurt. Yalnız Atiba Hutchinson kırk yaşında, kırk bir yaşında neredeyse. Atiba Hutchinson kırk yaşını doldurmuş ve maça çıkmış. Başakşehir Beşiktaş Trabzonspor maçına çıkmış. Vallahi helal olsun ha. iki bin yirmi üç yılında adam çatır çatır oynuyor. Gol krallarına bakalım. Evet. Ee, Crivelli, Başakşehir, Trabzon'dan Steven Plaza iki sene üst üste. Arezo mu? Sivasspor'a kiralık geldin değil mi? Bedelsiz almışlar on yedi milyon euroya Real Sociedad'a, Real Sociedad'a satmışlar. Vay be, şaşırdım Arezo'yu Sivas'ta görünce. Yine Plaza var. Plaza var burada. Steven Plaza. Erkam Özsavlu Antalyaspor on üç gol. Çok kısır bir sezon geçmiş ya. on üç golle e, gol kralı olunmuş. Fehmi Koç Galatasaray on dokuz golü var Fehmi Koç'un.
Bu e, şu plazanın da profiline şöyle bir bakalım. Evet, hava topları falan baya baya şey adamın ya. Etkili, iyi yani adamın. Abbas Traore. Eyvah. Konyaspor'da mı hala? Evet. beş yüz yirmi beş bin euroyu almışlar. beş yüz yirmi beş bin euroyu aldıkları adam gol kralı oluyorsa transfer başarısıdır. Dimitru İlye. Rumen. Kaç paraya almışlar bu adamı? on nokta yetmiş beş milyon euroya almışlar. Bitiricilik çok iyi değil aslında ama Trabzon'da elli dokuz maçta otuz gol. Hava topları falan iyi gibi geldi bana. Evet, kafa vuruşu da çok iyi. Ve Korhan Akdeniz otuz gol. En fazla gol atıp gol kralı olan oyuncu son sezonda Korhan Akdeniz'miş. Yalnız profil de bayağı iyi değil mi? Hız hızlanma, bitiricilik birinci sınıf. Ön sezi düşük, yetenek düşük ama e, atletik yapı inanılmaz derecede iyi. Vücut zindeliği, güç, zıplama biraz düşük ama geri kalan özellikler epey iş yapacak seviyede rakip ceza sahası içerisinde. Asist krallarına göz atıyoruz. Adam Vişça var on üç asist. Mehmet Özcan Antalyaspor on dört asist. Mehmet Özcan'ın da profili yani Süper Lig seviyesinde ortalama bir profil olmuş. Ve Avusturya Viyana'ya gitmiş. Bunu söylediğimde <laughs> Avusturya takımına transfer olmuş ama yani buralarda mücadele edebilir diye düşünüyorum. Daha da üst seviyelere gelmez. Mehmet Özcan, Deniz Türüç on asist, Mert Yandaş Fenerbahçe, bunlar iyice yaşlanmıştır artık. Evet, Auxerre'e gitmiş. Deniz Türüç antrenör olmuş, şu an boşta. Alvarado on iki asist, Bartu Elmaz dokuz asist. Bak profilini merak ettim senin. Genç oyuncu, bu seneki seriler ve bu seneki bazı save'lerde iyi çıkma ihtimali olan bir oyuncu ki burada teknik kapasite olarak çok başarılı. Karar alması falan da iyi. Yani vizyon on dokuz, ilk kontrol, pas, soğukkanlılık falan harika. Teknik de çok iyi. Çatır çutur oynar bu adam ya. Karar alma falan da güzel. Yani defansif oyun kurucu, destek falan. İş yapar yani bu adam. İrfan Kahveci de rekor on yedi asist. Palaversa on üç asist. Ivan Ilic yedi milyon euroyu alıp dört nokta dört milyon euroya satmışlar. Aslında Ivan Ilic orta saha için güzel bir oyuncu. Hem ayağı düzgün hem de fizikli bir oyuncu. Yani satmışlar ama bence yanlış bir e, hamle olmuş. Hem de bu kadar ucuza ve yani baya baya da oynarken satmışlar adamı ya. En iyi olduğu sezon dört nokta dört milyon euroya satılmaz bu adam. Delgado var. Portekizli Bursaspor'un oyuncusu, Inter'den bedelsiz olarak gelmiş. yirmi beş yaşında, bu sezon gelmiş ve bu sezon on altı asist yapmış adam. on bir gol on altı asist. Kanattan rüzgar gibi eser geçer. Bu arada transfer ücretlerinde biraz e, tuhaflıklar olabilir. Beta sürümde bu tarz hatalar olabiliyor. Full sürüme veya bir betadayken gelecek bir güncelleme ile bu transfer durumları e, düzeltilecektir. Türkiye Süper Ligi'ne göz attık. E, hızlıca bir rekorlara baktık. Alt ligdeki şampiyonluklara da bakalım. Altay, Antep, Rize, Akhisar, Gaziantep, Bolu. Gaziantep çıkmış, bir daha düşmüş, bir daha çıkmış. Adana Demir bu sefer çıkmış. Süper Lig'de mi hala? Yok, birinci lige geri düşmüşler.
Eskişehir, Ankaragücü var. E, ikincilik Beyaz Grup Tuzla, Erzurum, İstanbul, Keçiörengücü, Fatih Karagümrük ikinci lige kadar gerilemiş. Tekrar çıkmışlar. Kırmızı grupta Fethiye, Bodrum, Bandırma, Eyüp, Tarsus İdman Yurdu, Keçiörengücü, Bandırma Spor, Altınordu, Sakarya, Etimesgut böyle şampiyonluklar yaşamışlar. Türkiye Kupası'na bakalım. Beşiktaş, Trabzon iki sene, Başakşehir, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bir sene almış. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray üç kez almış. Başakşehir iki kez, Trabzon iki kez, Beşiktaş iki kez, Fenerbahçe bir kez kupayı müzesine götürmüş. Konyaspor burada bir ikincilik, Konya ve Sivas e, ikincilikleri var. Yeni Malatya, Rize. Rize ilk sene fena top oynamıyor. Oyuncuları fena değil yani. Ta, e, takımı taşıyorlar. Türkiye Süper Kupası'nda ilk sene Fenerbahçe almış. Trabzon. Trabzon üç kez almış. Galatasaray beş sene üst üste almış. Yine Galatasaray'ın serisini Trabzon bozmuş burada. Trabzonspor'da üç kez almış. E, Şampiyonlar Ligi'ne göz atalım. Şampiyonlar Ligi'nde kupa sahipleri kimler? İlk sene Juventus almış. İstanbul, Türkiye'de oynanan e, finali. Manchester City toplamda altı kez kupayı kazanmış. Juventus iki, Atletico Madrid bir, Paris Saint-Germain almış sonunda. Juventus da almış sonunda. Hatta ilk sene Juventus almış. Rahatlamışlardır artık. City ama e, damga vurmuş yani altı kez. Şampiyonlar Ligi gol krallarına da bakalım. Kimler e, var? En fazla gol. Evet. Şampiyonlar Ligi'nin gol krallarına bakıyoruz. Lukaku var burada. İki sene üst üste dokuz ve on gol. Cabral, e, Phil Foden yedişer gol. Salah, Rashford, e, Artem Besedin. Ya sen buralara gel. Dinamo Kiev'deydin değil mi sen? Evet, başımızın belası bir adam Besedin. Avrupa'da karşılaştıysanız tuhaf oyun tarzı var. Rashford var. E, Jadon Sancho ve Semir Delic. E, bu vay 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 Regen'e bak. Şampiyonlar Ligi'ne baktık. Avrupa Kupası'nın geçmiş şampiyonlarına bakalım. Napoli, Liverpool. E, bu arada Liverpool hiç Şampiyonlar Ligi kazanmamıştı. Napoli, Liverpool, United, Chelsea İngiliz takımları böyle bir e, seri yapmış. Porto, Madrid, Tottenham, Dortmund, Madrid iki kez almış. Seviye yok ortalıkta. Seviye kupası diyorduk ama demek ki seviye yok burada. Burada da gol krallarına göz atmak istiyorum. Ee, tanıdık bir isim. Tottenham'da Suils diye birisi var ama profiline tıklayamıyoruz. Besed'in burada da gol krallığı var. Dinamo Kiev'deyken Besedin'in enteresan bir kariyeri olmuş. Adam hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de e, Avrupa Ligi'nde farklı takımlarda gol kralı olmuş. Tebrik etmek lazım. İyi performans göstermiş. Unutulmayacak bir kariyer olmuş Besedin için. Rashford için de yine aynısı geçerli ama tabii Rashford daha özel bir oyuncu Besedin'den. O profilde ve oynadığı takım profillerinde bu başarı daha önemli. Kai Havertz, Harry Kane, Cedric İsviçreli ama yaşlanmış biraz. Fiziksel olarak tabii eksilmiştir. Yine bu profilde de gol kralı olmak gayet iyi. Dele Alli var. Ion Iglesias Atletic Bilbao'da yine Bask oyuncu çıkmış. Bayağı da güzel özellikleri olan bir oyuncu ama bitiricilik çok düşük. Bu yardımcı forvet falan herhalde. Çalışkan forvet mi kullanacaksın? O da vücut zindeliği falan da çok düşük. Yani forvet arkası kullanmak bu oyuncuyu daha mantıklı. Tabii buradaki istatistik benim söylediğimin tam tersini söylüyor. Sam Lammers bu neymiş? Ee, Atalanta'da. Sam Lammers yedi gol. Marcus Thuram Borussia Mönchengladbach'ta. Adam kariyerinin sonlarına doğru geliyor ama gol krallığı yaşamış Avrupa Kupası'nda. Evet, Avrupa Kupası ikiye bakalım. Şampiyonluklar bu iki bin yirmi iki sezonunda başlayan bir kupa. Bu arada Trabzonspor ilk kupanın şampiyonu. Evet, bir Türk takımı Avrupa'da kupa almış. Arsenal, Roma, Atletik Bilbao, Bayern, Leicester, Borussia Mönchengladbach ve Tottenham kupayı diğer kazanan oyuncular. Bu arada Türk takımında ikincilik falan yok değil mi? Öyle bir final yani gözümüzden kaçmadı. Yok, zaten zor. Ama e, Trabzonspor'un bu kupayı ilk senede alması gerçekten çok enteresan olmuş. Çünkü e, bir sene sonra oyunda save'i de açtıktan bir sene sonra kupayı alması güzel olmuş. Rekorlara bakalım. Christian on üç gol atmış, Young Boys'un golcüsü ve artık fiziksel olarak son dönemlerini yaşıyor. Kanat oyuncusu ve forvet. Antonio Çolak var, otuz altı yaşında. Artık tabii bu oyuncular oyuna başladığımızda yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarındaydı bu e, kariyerleri yaparken. Şu an epey yaşlılar. Bozidar Karaev, Ion Iglesias. Bak, Atletik Bilbao'nun oyuncusu e, Kupa ikide de şampiyonluk yaşamış ve gol krallığı da yaşamış. Oli Watkins, Aston Villa'nın santraforu. Colby Aguirre. Evet, yine İspanyol Atletik Bilbao. Hem iki kez kupa alsan, iki kere almıştı değil mi Atletik Bilbao? Pardon, bir kere kupa, bir kere final. Hatta iki final. İki oyuncusu da kupada gol kralı olmuş. Breel Embolo ne hale gelmiştir acaba şimdi? otuz üç yaşında, e, zihinsel olarak harika, fiz-, e, teknik olarak e, işimizi çok rahat görebileceğimiz bir oyuncu. Dribbling falan kötü ama e, fiziksel olarak da epey bir düşüşe geçmiş. Ama Embolo yine tehlikeli bir adam. Muhammed Daramy ve on beş gol atmış. Hani, e, bu zamana kadar olan en golcü, gol kralı.
En, bir, bir sezonda en fazla gol atmış oyuncu diyelim. Daha doğru bir tabir oldu. Muhammed Daramy yirmi sekiz yaşında, on bir gol. Troy Parrott. Troy Parrott da çok zehirli bir adam. seksen yedi milyon euro. Kariyerinde yüz doksan maça çıkmış. Tottenham formasıyla yüz yirmi yedi golü var. Vay maşallah. Tabii o goller e, lig golü, kupa golleri dahil değil. Avrupa Süper Kupası'na bakalım. Sevilla ilk sene kazanmış. Bir önceki sene Avrupa Kupası'nı almıştı. Napoli City. City yine burada beş sene var. altı kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. beş kez de Avrupa Süper Kupası'nı kazanmış. Yani bu elit kupalarda Manchester City Avrupa'ya ambargo koymuş diyebiliriz. Atletico Madrid enteresan şekilde üç kere kazanmış. Juventus bir kez kazanmış. Burada da gol krallarına bakalım. Gerçi bir maçta ne olabilir ama hat-trick falan yapan var mı diye bakarız. Erling Haaland var. City'de forma giyiyor ve evet e, ezmeye devam ediyor. City'de yüz kırk beş maç doksan yedi gol. doksan dört maç altmış golde Dortmund formasıyla Juan Hernandez iki gol. E, yani böyle bir hat-trick falan yapan var mı acaba dedik ama yokmuş. Kupalara baktık. Şimdi en yüksek bedelle transfer olan oyunculara bakmak istiyorum. Şöyle transferlere gelip burada rekor transferler diyelim ve bedele göre sıralayalım. Evet, bu on sene içerisinde en yüksek bedelle transfer olan oyuncular var burada. yirmi beş tane oyuncu var. yüz altmış Federico Valverde yüz altmış milyon euro mu? Real Madrid'den Juventus'a. Bu ya Juventus'un benim param var bunu bir an önce elden çıkarmalıyım e, adı altında yaptığı bir transfer. Ya da e, böyle bir şişirme transfer. Yani yüz altmış milyon euro yapacak bir oyuncu kesinlikle değil Valverde zaten. En iyi dönemlerinde bile değil. Hatta bu sene tecrübe etmedim ama geçen sene bedelsiz olarak kadroya katabildiğimiz dönemler bile vardı. Çok enteresan bir transfer olmuş ama yine dediğim gibi beta sürecinde transferlerle alakalı e, sıkıntılı şeyler yaşayabiliriz. Raheem Sterling transferi yüz kırk iki milyon euro. Raheem Sterling transferi kabul edilebilir. otuz beş yaşında, fiziksel olarak çok e, geriye gitmiş ama profil itibariyle, e, bulunduğu takım itibariyle yüz kırk iki milyon euro hani çok iyi bir performans da gösterirse kabul edilebilir bir ücret. Ve bu sene en enteresan oyunculardan birisi Pipi. E, büyümüş. E, yirmi altı yaşına gelmiş. Japon oyuncu aslında, isminin kısaltılması umarım yolu kiralık olarak Türkiye'ye gelmez. Gerçi bu tarz oyuncular gelmez ama çok enteresan, profilde gayet iyi duruma gelmiş. Liverpool'dan Barcelona'ya, aslında Real Madrid'de, Real Madrid'den Liverpool, Liverpool'dan Barcelona yapmış ama rekoru yüz otuz altı milyon Liverpool'dan Barcelona'ya transferini merak ettim. Kaç paraya? altmış milyon euro ve ikiye katlayıp takımına da para kazandırıp devam etmiş yoluna. Gabriel Noroes Bir Regen yüz otuz iki milyon euro. Ee, Barcelona'ya transfer olmuş. Atletico Madrid'den bayağı iyi bir transfer bedeli ödemişler. Özelliklere baktığımız zaman henüz yirmi bir yaşında. Gelişim gösterebilir mi? Hemen bakalım. Merak ettim. yüz altmış yedi potansiyel var. Ee, bence e, kazık bir transfer. Joao Pedro var. Watford'un genç forvet oyuncusu. Ama burada Watford'dan değil Real Madrid'den Chelsea'ye giderken e, sanırım pardon Watford'dan Real Madrid'e giderken rekor kırmış. yüz otuz milyon euro. Peki geri dönüşü nasıl olmuş? doksan dokuz milyon euro. Enteresan. Yani yüz otuz milyon euroluk bir transfer değil. Gerçi yüz yetmiş beş potansiyel yeteneği var. Sakatlanma eğilimi çok yüksek ama zaten oralara çıkamamış. Sakatlanma olaylarını merak ettim. Ee, uzun sakatlığı var mı? üç ay. iki bin yirmi sekizde bir üç ay var. yirmi üç ve yirmi beşte ikişer ay var. Farklı farklı. Burada yine bir ay üstünde var. Yani kariyeri boyunca bir ayın üstünde beş tane sakatlığı var. Bu da oyuncunun gelişimini etkilemiş olabilir tabii. Milli takıma göz atıyoruz. Dünya sıralamasında on sekizinci sıraya yerleşmişiz. Oyun başladığında otuzuncu, otuz iki, otuz dört o aralarda bir yerlerdeyiz. iki bin otuzdan sonra bir yükseliş, yirmi sekizden on sekize çıkmışız. Ufak tefek inişler falan olmuş ama en yüksek on yedinciliği görmüşüz. Ama düzenli bir şekilde on sekizinci sırada devam ediyoruz. Yine kameramı kapatayım. Şuradan o sıralamayı bu şekilde görebilirsiniz. Önemli kişilerde Okan Buruk menajer olmuş, teknik direktör olmuş. Bakalım ne zaman olmuş? Menajerler sekmesinden Şenol Güneş yedi yıl, yedi buçuk yıl teknik direktörlük yaptıktan sonra emekli olmuş ve yerini Okan Buruk'a devretmiş. Okan Buruk'un da bu dördüncü senesi neredeyse. Ne yazık ki herhangi bir kupa kazanımı yok Okan Buruk'un da ama galibiyet oranı yüzde altmış, kaybedilen maç yüzde on dört, beraberlik yüzde üç. Şu beraberlik ve kaybedilen maç yerdeyse çerçeveyi açmamışım. Evet. Harika olurdu değil mi? Yani yüzde on dört beraberlik, yüzde üç kaybedilen maç, herhalde o zaman bir kupa gelebilir. E, Kaptan Uğurcan Çakır Chelsea'ye transfer olmuş. Genel bir ilk on bire bakacağız taktik bölümünden. İkinci kaptan Melih Balaban, Atletico Madrid'de sözleşmesi var. Fenerbahçe altyapısından çıkmış. Bayağı e, savunma gücü çok yüksek bir oyuncu. Hücum yok ama. Kilit oyuncu da Korhan Akdeniz, Fenerbahçe'nin santraforu, Altın Ordu'dan gelmiş. Gol krallığı da vardı Korhan'ın. Daha önceden bakmıştık. Büyük takımlar sıralama değişmiş. Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe. Bu on yıllık süreçte kulüplerin aldığı başarılara göre buradaki sıralama değişmiş. E, Trabzonspor tabii Avrupa ikide bir kupa aldığı için, yani Euro Cup ikiyi aldığı için biraz daha itibarı diğer takımlara göre çabuk yükselmiştir. Biraz düşüş gibi gözüküyor burada ama şu an için ligin en itibarlı takımı Trabzonspor. En iyi oyunculara Melih Balaban, Ender Koçak var. Real Madrid'de bayağı iyi bir oyuncu. Bunlara bakalım nerelerden gitmişler. Gençler Birliği altyapısından çıkmış Ender Koçak. Ahmet Kutucu şu an Nice'te. Ahmet Kutucu biraz daha profil olarak iyileştirme görmüş.
Ve artık geçen seneden bir seviye daha iyi. Yani o çok iyi değil ama geçen senekinden biraz daha iyi. Uğurcan Çakır Chelsea'ye transfer olmuş. Trabzon, Spartak ve Chelsea görmüş. Chelsea on iki yetmiş beşe transfer olmuş. Spartak Moskova'ya da sekiz milyon euroya transfer olmuş. Burada Marcao var. Milli takım forması giyiyor. Marcao enteresan, kaç sene Galatasaray'da üç yedi sene Galatasaray'da oynadıktan sonra Valencia'ya transfer olmuş ama milli takım forması giyiyor. Ee, enteresan olmuş Marcao. Normalde oyunda on yıl gibi bir dayatma var. E, aslında e, araya normalde bazı oyuncular on yıl oynamasına da gerek yok. Belli bir süre sonra Türk vatandaşlığına geçiyor, geçiyorlardı ya da Türk pasaportu al- alıyorlardı milli takım olmasa bile ama ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım uzun zaman sonra. Ve Dorukhan Toköz orta sahada şu an Shakhtar'da oynuyor. Ee, bakalım bu Rostov transferi görmüş bir nokta dokuz milyon euroya serbest bırakılmış. Shakhtar'a da beleş imzaya, evet görüyorsunuz. iki nokta dörte Rostov'a, oradan da Shakhtar'a gelmiş. Yalnız oyuncu e, fiziksel olarak da fena değil. otuz dört yaşında olmasına rağmen ama bu, bu sene biraz daha çabuk çöker diye düşünüyorum. En iyi oyunculara da baktık ama burada Marcao ve Dorukhan biraz şey gibi geldi. Yani iyi bir stoper çıkartamamışız anlaşılan. Şimdi kaleci yaş olarak ne kadar ilerlerse otuz dört yaşında. Tabii bir on dokuz yirmi yaşındaki kaleciden daha iyi ama bir yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir kaleci demek ki yok. Büyük transferlerde Joao Cruz var. Fenerbahçe'den Wuhan'a gitmiş. Beşiktaş'tan Jiangsu'ya, Onur Uçar Bursa, Beşiktaş, De Wolf Kulüp Brugge'den Trabzonspor'a giden oyuncular. Milli takım kadrosundaki en yetenekli oyuncularımıza bakalım. Kimler varmış? Korhan var yüz seksen altı potansiyel. Ender Koçak var yüz yetmiş bir potansiyel. Çağlar yüz altmış iki ama artık Çağlar kariyerinin son dönemlerinde. Zeki var yüz altmış. Zeki de bayağı bir potansiyel yeteneği varmış. Ha, bu Zeki Çelik isim benzerliği yalnız. Her iki kanat içinde artık ben varım diyebilecek bir oyuncu. Melih Balaban, Emrehan Gedikli yüz ellilerde. Evet, bayağı e, potansiyel yetenekli oyuncular var. E, genç takıma bakmak istiyorum. U yirmi birde var mı öyle iç açıcı bir oyun? yüz elli sekiz Kadir Uyanık. Okul numarası gibi oldu, Galatasaray'ın altyapısındaymış. U yirmide var mı? Bir şey yok. U on dokuz, U on sekiz buralarda da yok. U yirmi üçe bakmadık bir tek. Mert Yılmaz var. yüz elli üç potansiyel yetenek. Yine Trabzonspor'un altyapısında. Bu on yıllık süreçte milli takımın en büyük başarısı Avrupa Şampiyonası çeyrek finali görmüş. İngiltere'ye kaybetmiş. Ee, hazır Avrupa Şampiyonası'na da gelmişken bakalım kimler kazanmış. İtalya, Fransa ve İngiltere kazanmış son üç sezonda. iki bin yirmi sekizde çeyrek finalde kaybettiğimiz İngiltere bu kupayı kazanmış. Avrupa Uluslar Ligi'ne bakalım. Almanya iki sene üst üste, İtalya, Fransa ve İngiltere kazanmış. Ve son olarak Dünya Kupası'na bakacağız. İngiltere iki kez kazanmış. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi altı yıllarında, iki bin yirmi sekizde de Avrupa Şampiyonası'nı kazanmıştı. iki bin otuzda yine bir Dünya Kupası olacak. Bakalım bir sonraki on yıllık, e, periyodumuzda yine Dünya Kupası'nı İngiltere mi kazanacak? Son iki gol kralı da Daniel James ve Anthony Martial olmuş. iki bin otuz Dünya Kupası'nda Türkiye'nin milli takım başına geçebilirim belki. Böyle bir zaman makinesine atlayıp milli takımla Dünya Kupası macerası fena olmazdı herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.